Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Datiddle Datiddle bıktık artık, değil mi?
So many things to do in this house. Where should we start?
Bugün iki tane hırsıza karşı oynayacağız.
You butthead. We got a private little theater all to ourselves. Go find us a funny movie. Great idea, boss.
Bunların adı ne olsun ben bilemedim. Böyle yürü diyor. Aç diyor. Aa, bakın öğreticiyi tamamlıyoruz şu an.
Where the movies at?
Ama öğreticiye gerek yoktu sanki biraz. Ne diyor? Tabii ki korku. Nasıl iniyoruz? Yürüdüm. İkisini de birbirine kayıştırdık. Şimdi ise kaçtık.
Get ready, boss. I think it's about to get real funny. Yeah, yeah, yeah. Now stop talking and let me watch.
Bunlar şimdi bizim evimizi çalmış.
Lester, you fool!
Allah! Ya yavaş olsaydı. Arkadaşlar bunun adı ne? Bunların adı ne olsun sizce? Ona da siz karar verin. Ad- adamı tuttu. Fırlattı ya. T-Burgles. Neyse oyuna geçince anlayacağız. Bakın bu seferki arabayla ilgili bir şey. Aynen.
Won't I look exactly like a rock star in this sweet ride? Even better looking, boss. Quit yapping and fix this car up, will ya?
Bu arabayı tamir edip buradan kaçabiliriz diyorlar.
On it, boss.
Ben sizi kaçırmayacağım ha. Bakın tuşlarımız geldi. Bunlar bizi yakaladı mı tekmeyi burası. Ama bu, bu da benim evim yani değil mi arkadaşlar? Bakın bunda iki kişi var. Datiddle gibi kolay iş değil arkadaşlar. Uf. Bunda enerjimiz de var. Zıplama ha. Spout the terms of the battle careful. Bunun şarjın, bunun şimdi bir bataryası gibi bir şey varmış galiba. Onu değiştireceğiz. Yıldız var. Evet bakın. Onların bize şu elektriği bizim kesmemiz lazım. Buna değersek şu an yanıyoruz. Ama bakın dediğim gibi replay. Replay tekrar. Gördüğünüz üzere oradaki elektriği bizim bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Bunun için o kabloyu mu keseceğiz? Kabloyu kesersek hiç olmaz. Bunu düşüneceğiz.
Won't I look exactly like a rock star in this sweet ride?
Anladık anladık.
Even better looking, boss. Quit yapping and Fix this car up, will ya? On it, boss.
Ve o kablonun enerjisini kesip o fişi çıkartıp ona onlara bağlayın diyor galiba elektriği. Bunlarla bir kovalamaca oynayalım mı? Ne diyorsunuz? Çok tehlikeli bir şey yapacağız şu an.
Hey, boss. Stop right there.
I think there might be someone in this house.
Hızlı ama ha.
Uh, hey, I'm gonna get you.
<laughs> Eh, be a good little fella and come on out now.
Şimdi bunun bataryasını yenileyin diyor galiba. Biz de tabii ki bir ipucu alsak mı? Bir yıldıza. Bir yıldızımız yok. Bunun bataryasına. Arkadaşlar böyle oyunlardan korkuyorsanız korkmayabilirsiniz. Ben de korkuyorum. Siz korkmayın ama. Yani. Bu oyundan niye korkuyorsunuz ki? Değil mi? Şimdi bizim elektriği keseceğimiz bir yer bulmamız lazım. Arkadaşlar bu Scary Teacher'ın evine çok benzemiyor mu? Scary Teacher'ın ilk bölümünü izleyenler hatırlarlar. Hatta ekrana bir koyayım ben Scary Teacher'ın evini. Bir de bunu koyayım. Arkadaşlar bakın aynı evin içi değil mi? Aynı ev. Yani bunu her türlü kanıtlayan bu aynı ev. Hemen oyunumuza dönelim istiyorsanız. Bir de onun içine bakalım. Arkadaşlar Misty bize emanet etti de bu bu ne abi ya? Battle Careful. Artık korkarsak hiçbir şey yapamayız arkadaş. Garaja gitti lan bir yere. İpucu alabilirsin diyor. Tam bir ipucu alalım. Terms of the Battle Careful. Ben bunu bir şöyle yapalım. Havuz. Sweet havuz değildi ya. Sweet neydi? Sweet. Havuza bir bakalım. Sweet havuz değildi yalnız, ona eminim. Ben hemen bir çevirip geleyim en iyisi sizin için Sweet'i. Hemen ben bir çevireyim.
Boss. Quit yapping and fix this car up, will ya?
Arkadaşlar Türkçesi bir anahtarmış.
On it, boss.
Şimdi ne anahtarı onu da merak ediyorum bakın.
One of these days, Lester is gonna get it for me.
Ama anahtar nerede? O da var. Bir anahtar diyor ama nerede? Bizim şu an evin içine bakasım gelmiyor hiç. Arkadaşlar bir bunlara yakalanalım mı? Trambolin çok seveyim. Lo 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 lo. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu efsaneymiş. Ama bakın Misty'nin evinin yanında bir tane şey vardı. Arkadaşlar demek ki o trambolinden böyle iyi bir zıplamalar yapabiliyormuşsunuz. Ama bakın bunun arkasında bu Misty'nin evi değil ya. Biliyorum.
Mıstık'ın evinde böyle şeyler yoktu. Bu benim evim o zaman. Çünkü ilk baştaki fragmanı izletmedim size. Aa, on üç. Ne? Enerjim mi bitiyor? Hayır. Yapma. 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 Bitiyor. Kapıya bak. Uzuna bakın arkadaş. Uzun ne yapıyor? Adı ne olsun bunların? Bunlar bücür patron uzun diyenler olmuş. Diğerine bakalım. Pardon, videoyu durdurmayacağım. Diğerine bakacağım. Diğeri de ortalarda geziyor. Tamam. Şimdi anahtarı nereden bulacağız? Summon anahtar diyor. Anahtarı al diyor yani. Summon al. Summon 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 spamla demekti pardon. Neyse. Spamla da İngilizce. Şimdi buralara iyi bakıyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar bunu bu bölümde çözemezsek ben bir dahaki bölümde
You stop right there.
Allah! Arkadaşlar biz bu gizemi bu bölümde çözemeyeceğiz. O yüzden ben bunu bir dahaki bölüme bırakayım.
Eh, be a good little fella and come on out now.
Bugünlük sadece size bunları da gösterdim. Güzelmiş ha. Tık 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 tık. Ben bunları çözüp geleceğim arkadaşlar. Bugünlük size sadece bunun evini tanıtmak istedim. Bir de bu hırsızları tanıtmak istedim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ben burada bırakıyorum. Yani severseniz bunun yenisi de gelecek. Bye bye.